Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda arkadaşlar bugün sizlerle evet hayır challenge yapacağız. Evet, hadi sen de merhaba.
Merhabalar.
<laughs> Evet, şimdi birazcık karanlık gözüküyoruz, farkındayım. Evet, soruyorum.
Evet.
İlk ben mi sorayım? İlk ya da taş kağıt makas.
Tamam.
Taş kağıt makas. Evet, ilk ben soruyorum. Tabii ben bunu soruyorum ama ben de cevap vereceğim.
Hayır.
Evet, ben de vereceğim. Öyle olsun. Öyle daha iyi. Evet, ilk sorum çok basit bir soru. Evet, söylüyorum. Sevgilin var mı?
Ee,
Bir saniye arkadaşlar. Sevgilin var mı?
evet.
Böyle olmuyor. Bir saniye. Sevgilin var mı?
Evet.
Aa, var mı? <laughs> Evet. Sen bana sor.
Senin var mı? Bir dakika şuradasın. Sevgilim var mı? Aynısı.
Ay. Nasıl tutuyoruz ha böyle? Hayır.
Evet, sor.
Ben soruyorum. Ben 10 Temmuz'da mı doğdum?
Hayır.
Of of. Evet, haklısın. 10 Temmuz'da doğmadım.
Evet. Ben soruyorum. Yatağını sabah kalkınca toplar mısın? Evet. Evet, sor bakayım.
Peki ben 22 Ağustos'ta mı doğdum?
Hayır. Evet, ben de soruyorum. Seni seven birisi var mı? Erkek.
Ben nereden bileyim ki? Bilmiyorum ki ben sen var mı yok mu? Bilmiyorum diye kağıt yok mu? Yok.
Şöyle yapalım o zaman. Evet, hayır.
Evet.
Yani bilmiyorum.
Hayır, evet, yani bilmiyorum.
Evet, tamam. Ama sen sor.
Olsa bana söylerler mi? Ben Temmuz'un kaçında doğdum?
Temmuz'un 5'inde doğdu.
Ya nasıl aklımda tuttum ya?
Temmuz'un 5'inde doğdu.
Ay, bu evet hayır soru olmadı. Pardon.
Olsun.
Ben 5 Temmuz'da mı doğdum? Değiştireyim soruyu çünkü bu evet hayır olmadı.
Evet. 5 Temmuz'da doğdu.
Evet, 5 Temmuz'da doğdum. Birazcık daha yaklaşayım bence. Hı, böyle şöyle gözüküyoruz. Hı.
Evet.
Evet. Şimdi ben mi soruyorum?
Yok. Ben soruyorum.
Sen soruyorsun. Şunları alalım.
<laughs> Sen cimri misin?
Cimri? O ben değilim.
Misin?
O ablam cimri.
<laughs> Evet.
Peki ben panda sever miyim?
Panda.
Hayvan ya panda.
Evet.
Hayır. Panda sevmem. Ben böyle vahşi bir hayvan. O yüzden sevmiyorum vahşi bir hayvan. Ama aslında seviyorum ya. Evet seviyorum. Evet, çok güzel.
Ben soruyorum.
Sor.
Sen okulda veya dışarıda hava atıyor musun böyle? Mesela kendini yüksek görüyor musun diyeyim. Yani kısacası.
Ay.
Evet, hayır.
İçimde kaldı şimdi. Evet mi diyeyim, hayır mı diyeyim? Hava atıyor musun?
Hava değil yani, böyle kendini yüksek görüyor musun? Giyiminden falan bakınca.
Herkes eşittir.
<clears throat> Evet sor. <clears throat>
Peki ben tekvandoda kırmızı siyah kuşak mıyım? Örneğimiz de orada. Bak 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 bak.
Evet.
Evet, haklı.
Işıkları mı yakıyorsun?
Pardon arkadaşlar, ablam geldi. Hiç sevmiyorum ha. Evet, kim soruyordu, ben mi?
Ben soracaktım.
Sen. Şöyle karşı
Titiz misin?
Arkadaşlar, aslında dağınık bir insan değilim. Titizim, evet.
Evet, sordum.
Evet, şimdi ben 2004 doğumlu muyum?
Hayır.
2004 doğumlu muyum?
Evet.
Yanlış, hayır. 2004 doğumlu değilim. 2005 doğumluyum. Bunu da açıklayayım.
Ya o mu ya?
Ben peki 12 yaşında mıyım? Kolay bir.
Ha, ben soracağım.
Ay sen, ay evet ha. Arkadaşlar ben karıştırıyorum böyle bir sıra.
Başka birisinde yatar mısın?
Ay.
Yatabilir misin böyle anneni falan babanı düşünmeden?
Arkadaşlar pardon, yine ablam geldi. Lanet olası kız yine geliyor. Şöyle.
Evet. Evet.
Kim soruyordu?
Ben başka birisinde babanı anneni düşünmeden yatabilir misin?
Babam anneme sormadan mı?
Düşünmeden. Ya yatacaksın ama babanın annen böyle hiç aklına gelmiyor.
Hayır.
Tabii ki de hayır.
Evet.
Peki ben
12 yaşında.
Ne?
12 yaşında.
Benim en sevdiğim yani benim en sevdiğim arkadaşım Helin mi?
Evet.
Evet.
Ben soruyorum.
Tabii.
Sen havuzlu bir özel okulda okumak ister misin?
Ha tabii ki de. <laughs> Evet.
Evet, tabii ki de.
İsterim ama erkekler olmasa daha iyi olur.
Ama ya kız erkekmiş. Normal havuzlarda da biz böyle yüzeriz.
Benim en ama en sevdiğim kuzenim Yasmin mi?
Evet.
Yani hayır. Neden biliyor musun? Yani ben hepsini eşit olarak seviyorum.
Ama en küçük yani.
Ya hepsi ben eşit olarak seviyorum.
Küçükten
Hepsi eşit. Küçük olsa bile yine eşit yani böyle eşitler hepsi aynı sıradalar. Tabii ki de hayır. Evet sen sor.
havuzlu bir evde yaşamak ister miydin? Evet.
Evet.
Son soru.
Arkadaşlar şuraya güzel gözüküyor. Evet.
Evet, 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 sen soruyorsun. Sor.
Ay.
Son soruydu. Bitti.
Yok benim sorularım bitmedi.
11 tane soru. 10 tane soruyorum.
Ne?
10 tane soru sordum.
Ben dedim ki bir tane soruyu kendi kafamdan bulayım dedim. Şimdi o soru da şu.
Hı.
Sen hiç böyle annenden babandan izin almadan bir erkek ya da kız arkadaşın evinde kalır mısın?
Evet. Hayır. Ben de sana bir tane soru soracağım. Ben hangi ayda doğdum? Ve kaçında?
Ay. Bu evet hayır değil ama.
Hangi ayda doğdum mu biliyor musun? Yok, hatta ben 2017'de mi doğdum?
2017'de doğmadın, hayır. Ve 17 Mayıs 2006'da doğdun.
2006 değil, hayır.
17 dedim zaten.
Evet. 6 dedim sen. 2006.
Hayır, 17 Mayıs 2006 dedim.
Ha.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Bugün kuzenim Aleyna ile video çektim. Belki yarın başkası, belki yarın başkası. Ama genellikle kendim tek çekiniyorum. <laughs> Kalsın yani bu. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bay bay.